Elektrikli araba almayı düşünüyorsunuz ama kafanız karışık, değil mi? Biri LFP pil diyor, diğeri NMC. Sanki uzay mekiği alıyoruz. Merak etmeyin, bugün bu konuyu çay demler gibi basitçe anlatacağım. Hangi pil ne işe yarar, hangisi size göre, hepsini öğreneceksiniz. Arkadaşlar, elektrikli arabalarda aslında iki tane süperstar pil var. Gelin bunlara birer lakap takalım. Maraton koşucusu ve çelik yumruk. İlk pilimiz maraton koşucusu, yani NMC piller. Bu pil adından da anlaşılacağı gibi uzun mesafe şampiyonu. Tek şarjla en uzağa giden piller genellikle bunlardır. İçine daha çok enerji sığdırabildikleri için arabaya daha uzun menzil verirler. Performansı yüksek, lüks ve uzun menzilli arabaların, mesela Lucid Air, Hyundai Ioniq 6 veya Tesla'nın Long Range modellerinin tercihi budur. Ama biraz nazlıdır. Üretmesi daha pahalı ve pilin ömrünü uzun tutmak için her gün %100'e kadar doldurmak yerine genelde %80'de bırakmanız tavsiye edilir. Yani menziliniz kağıt üzerinde 500 kilometre ise günlük kullanımda aslında 400 kilometre ile güne başlarsınız. Kısacası maratoncu, yani NMC pil, sürekli uzun yola çıkıyorsanız veya en yüksek menzili istiyorsanız harika bir seçenek. İkinci pilimiz ise çelik yumruk, yani LFP piller. Bu pil tam bir halk kahramanı. Sağlam, güvenilir ve daha uygun fiyatlı. En iyi yaptığı şeyler şunlar. Süper güvenli, çünkü ısınmaya ve darbelere karşı çok daha dayanıklıdır ve yangın riski çok daha düşüktür. Ömürlüktür. Diğer pile göre çok daha yavaş eskir ve yıllarca kullansanız bile menzil kaybı çok az olur. Ve kullanımı çok kolaydır. Hiç düşünmeden her gün %100'e kadar şarj edebilirsiniz. Hatta bu pilin sağlığı için tavsiye edilir. Eskiden tek bir zayıf yönü vardı. Biraz hantaldı. Aynı menzili sunmak için daha ağır ve büyük olması gerekiyordu. Kısacası çelik yumruk, yani LFP pil, şehir içinde günlük kullanıyorsanız, arabanızı uzun yıllar sorunsuz kullanmak istiyorsanız ve şarjı kaça kadar doldursam diye düşünmek istemiyorsanız mükemmeldir. Tesla'nın standart menzilli modelleri ve BYD gibi markalar bu pili çok kullanır. Peki, madem çelik yumruk, yani LFP pil daha kısa menzilliydi, nasıl oldu da bu kadar popüler oldu? İşte sihir burada başlıyor. Mühendisler şunu fark etti. Sorun pilin içinde değil, pillerin arabanın altına nasıl yerleştirildiğindeydi. Düşünün ki bir valize eşyalarınızı küçük kutulara koyarak yerleştiriyorsunuz. Arada bir sürü boşluk kalır, değil mi? İşte piller de eskiden böyle paketleniyordu. Sonra BYD ve CATL gibi devler geldi ve dedi ki, kutuları atalım.
BYD Blade yani bıçak bataryasını icat etti. Pilleri uzun ve ince bıçaklara benzeyen bir şekilde tasarladılar ve doğrudan arabanın tabanına bir iskelet gibi döşediler. Bu sayede aradaki boşluklar kayboldu ve aynı alana %50 daha fazla pil sığdırmayı başardılar. Diğer bir dev olan CATL ise LFP pillerin yavaş şarj olma sorununu çözdü. Shenxing adı verdikleri öyle bir teknoloji geliştirdiler ki sadece 10 dakikalık şarjla 400 kilometreden fazla menzil ekleyebiliyorsunuz. Yani bir kahve molasında arabanız neredeyse tamamen doluyor. Geldik en önemli soruya. Hangi arabanın pili daha iyi? Aslında en iyi diye bir şey yok. Sizin için en iyi diye bir şey var. Eğer sürekli uzun yola çıkıyor ve menzil sizin için her şeyden önemliyse Hyundai Ioniq 6 veya Lucid Air gibi NMC pilli yani maratoncu arabalara bakın. Bu arabalar hem çok verimli hem de şarj istasyonlarında çok hızlı doluyor. Eğer arabanızı daha çok şehirde, işe gidip gelirken kullanıyor, uzun ömür ve düşük maliyet istiyorsanız Tesla Model 3'ün standart menzilli modeli veya NIO Onvo L60 gibi LFP pilli yani çelik yumruk arabalar tam size göre. Hem daha uygun fiyatlılar hem de şarjı kaça kadar doldursam diye düşünmek istemeden yıllarca kullanırsınız. Umarım bu bilgiler kafanızdaki soru işaretlerini gidermiştir. Gördüğünüz gibi pil teknolojisi inanılmaz bir hızla gelişiyor. Artık mesele sadece hangi pilin daha uzağa gittiği değil, hangisinin daha güvenli, daha uzun ömürlü ve hayat tarzınıza daha